Eğer polise haber verirseniz ben buradan sağ çıkamayabilirim. Sen sana hep git dedim ama Murat
Ve günler, ve günler geçer sonsuz seller gibi.
Sen hiç merak etme. Hiç merak etme, bulacağım seni. Hadi baba, hadi hadi aç şunu, aç şunu.
Ha Murat söyle oğlum.
Ha baba, senden bir şey isteyeceğim ama sakın bir şey sorma. Değirmeni derhal satıyorsun, emlakçıyı ara. Daha önceden alıcılar vardı. Onlardan birini bulsun, hemen satın. Ayrıca klinikte para eden ne varsa bütün alet, edevat. Hepsini, hepsini elden çıkarın. Derhal.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun sen oğlum ya? Ne satışı ya? Bana bak oğlum, senin başında bir dert mi var? Ne var?
Allah korusun.
Baba. Gülizar kaçırıldı.
Ne?
Fidye istiyorlar. Hadi ara şu emlakçıyı. Gözünü seveyim, bir kez güven. Hadi ne olursun. Kapatıyorum hadi.
Ne olmuş Veysel?
Gülizar kaçırmışlar.
Ne?
Şu Gülizar'ı getirdiğim güne bir lanet okuyacağım da.
Veysel. Bir an önce çık git şu emlakçıya. Oğlan haber bekler hadi.
Ne hadi? Nere hadi? Ya 2 dakikada koskoca değirmenin satıldığı nerede görülmüş ya? Hiçbir yere gitmiyorum ben gecenin köründe.
Oğlan satılacak diyorsa satılacak Veysel.
Olmaz öyle şey. Ya zar zor kendine bir çatı bulmuş. Onu da satacak zaten yarısı krediyle taksitle. Tutturmuş bir de veterinerde ne varsa sat diye. Ekmek parasından da olacak salak farkında değil. Akıllara bak ya.
Gülizar için Gülizar. Ayol kızın hayatı söz konusu olan. Malın mülkün lafı mı olur Veysel?
Ben maldan mı söz ediyorum ya? Farkında değil misiniz ya? Parayı bulursa çocuğun kendi hayatı tehlikeye girecek be. Farkında değil misiniz? Polis var memlekette ya. Gitsin polise sor, polis bulsun.
Murat satılacak diyorsa satılacak Veysel. Bak ikimizin de yüzünü göremezsin sonra.
Bir şey yapmamız lazım Baran. Böyle elimiz kolumuz bağlı oturamayız. Tamam. Gülizar'ın kaçırıldığını basına haber vereceğiz. Herifin fotoğrafını da yayacağız. Böylece Teksoy'un yakalanması kolaylaşacak. Hem Gülizar'ın hayatı kurtulur, hem de herkes Gülizar'dan bahsetmiş olur.
Yani tanıtımın dibine vuracağız.
Önce şu Gülizar'ın hayatı bir kurtulsun da. Sen yarın hemen bir basın toplantısı ayarla. Bütün magazin sitelerine de yay haberi. Bu fırsatı Gülizar için iyi değerlendirelim.
Tamamdır.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.